Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın çok güzel ve çok özel görüntülerinden, saf ve doğal paylaşımlarından ve hayranları tarafından çekilmiş en güzel videolarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzun gerçekten de güzel diyen bir paylaşımı geldi arkadaşlar. Bir hayranı tarafından çekilen saf ve doğal haliyle her zaman izleyicileri tarafından sevilen Özge Yağız'ın bu mükemmel görüntülerini, tatilde olan en güzel karelerini sizler için paylaşıyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.